10 coin verdi.
Arkadaşlar ikinci şeyimizde karşınızdayım.
Ahmet aşağı uçtu.
Kanka dur, kanka dur. Yapabilir miyim? Avuz ettiğin kıllı bacak, avuz ettiğin kıllı boyu.
Onu sen de mi biliyorsun?
Evet.
Şaşırmadım. <laughs>
Kanka hayır ya. Az kaldı.
Ne oldu? Aşağı mı uçtun?
Sen daha bir de beterini söyle. Tövbe yarabbim.
Ne?
Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümü.
Aşağı uçmuşsun evet.
Ben bastım butona. Hayır.
Ditron geldi. Ahmet yönetici benim.
Kanka beni öldürme lütfen.
Tamam, seni öldürmem.
Zınk.
<laughs>
Zınk. Kanka yönetici niye sen oluyorsun ya? Neyse ben buradaki elmasları toplayayım.
Ben herkese götürdüm Ahmet.
Kanka niye götürüyorsun? Beni niye götürüyorsun bir kere?
Sen yanlışlıkla oldun.
Bak Gökay bir şey söyleyeceğim. Bir daha ben yönetici olursam seni...
Kimse kazanamadı.
Bir
<laughs> Dünya kadar...
daha yönetici olursam seni öldüreceğim ilk hedefim.
Ahmet ben seni yanlışlıkla yaptım.
Parkurda çok iyiyim. Yani.
Evet. Çünkü senle benim birçok parkur tecrübem var değil mi Ahmet?
İlk önce benim bitirdiğim parkurlar mesela.
Evet, çoğunlukla ilk sen bitiriyorsun.
Sonra sen...
Onu inkar etmiyorum.
Hayır ya, düştüm.
Aa, şu adam orada öldü. Yok artıklık bir adammış.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Dizlerim de acıdı bayağı. Kanka.
Öldüm. No.
No, no.
Son anda öldüm. Aa, sword fight.
Sword fight. Kanka yine bu
Birbirimize dalmıyoruz.
kuralımızı hatırlıyorsun.
Evet.
Kuralımızı hatırlıyorsun.
Şu adama dalacağım.
Kanka şu ablaya da al, ben ölüyorum.
Ben öldüm.
Kanka! Abla geliyor, abla geliyor.
Sen öldün mü Ahmet? Sen ölmemişsin. Ben öldüm. Devam et.
Kanka tek bir tane kişi kaldı.
Ha. Hayır. İki kişi kaldı. Adamlar birbirlerinin peşinde.
<laughs> Hızlı koşu bandını alıp öldürdüm ben.
İkisi de kazandı. Hızlı koşu bandını almayı unuttuk Ahmet. Hemen öldük. Değil mi?
Kanka ben aldım. O yüzden birazcık dayandım.
Hayır. Ben almadım. Çok az gittim.
Tamamdır.
Tamamdır. Burada ölen var mı? Varmış.
Ölen varsa noob'dur.
Noob adam ama. Yani o kesin. Dodgeball oynuyoruz Ahmet. Toplardan kaçacağız.
Kanka maviyim.
Ben de maviyim. Ben Dodgeball'un prosuyum.
Birazdan ölen...
Ama Ahmet Dodgeball oyunları çok uzun sürüyor. Aa öldüm.
Neyse arkadaşlar biz birazcık Biz birazcık bir Gökay'la burada boş yapalım.
Ben de öldüm. Kırmızı takım kazandı ya. Biz 10 altın alamadık.
Tamam ben bastım.
Ahmet şimdi bunda evin içinde bir materyal var. <laughs> Adam öldü Ahmet.
<laughs> Alamadım.
Aa, aynı takımdayız. Şimdi biliyorsun değil mi? Tuşları boyuyoruz.
Aynen. Zing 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 zing. Zing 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 zing. Senin arkandayım. Zing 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 zing. Zing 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 zing. Zing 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 zing.
Ahmet biz kazandık kazandık.
Kanka ben yapabildiğim kadar boyuyorum hala. Anguzi.
Kazandık Ahmet.
Yes.
10 coin verdi kim? Mavi takımdakilere. Sen ve ben de dahil.
Sen ve ben de dahil.
Bastım. Ne geldi? Trambolin.
Ben aldım parayı.
Gördüm.
Yes.
Hayır. Hayır. Çifte de kaptın.
Elmas alma challenge.
Evet ben de şu elması kaptım.
Ben bastım. Ben bastım.
Ne geldi? He. Aynı takımda mıyız? Evet.
Kanka aynı takımdayız. 1, 2, 3. Zing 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 zing.
Ben kırmızıların yanına gidiyorum.
Kırmızılar nereye boyuyorsa biz de oraları boyayacağız.
Burayı boyama. Buraları boyama.
Ahmet tüm duvarlar mavi. İnanacak mısın bilmem.
Şş, kırmızılar buraları boyuyor. Kırmızılar buraları boyuyor. Sil. Sil sil sil. Sil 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 sil.
Ben sildim.
Sildim ben de.
Kim kazandı?
Yes.
Kazandık.
Arkadaşlar 3. bölüme de geldik bunun.
Kazandık.
Ben bastım yine.
Ben bastım.
Yok ben bastım.
Neyse boş verin.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi geldi.
Futbol.
Ankara Messi geldi.
<laughs> Ankara Messi.
Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Ahmet hadi gol atalım.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Oh!
Kanka hızlı koşu bandını aldım. Ankara Messi, Ankara Messi geldi. Ankara Messi, Ankara Messi.
<laughs> Ankara Messi'den çalın.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi geldi.
Atamadık gol. Gol atamadık.
Ankara Messi.
Ben aldım. <laughs> Doğru kornere gideceğiz.
Kanka bence yeşil.
Bence de yeşil. Wow.
Ya bizim seçtiğimiz niye böyle şey oluyor ya?
<laughs>
<laughs> Birisi saf gerçekten.
Atlamak istiyorum ama ben.
Ben de atlamak istiyorum. Suya dalmak istiyorum.
Atlayacağız.
Kanka bir risk kalmadı ki.
Hayır kaldı bir tane.
Kanka niye biz böyle şanssızız?
Bastım. Ahmet Spike'i Wolves'u açtı. Ne? Ölmedim. Ölmedim ama beni öldü saydı.
Ankara Messi, Ankara Messi.
Bastım. Ahmet masa savaşı birbirimize atmıyoruz.
Tamam. Zıng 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 zıng. Zıng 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 zıng. Kanka zıng
Aa, az kalsın biri beni atıyordu.
zıng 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 zıng.
Şu adamı vuralım.
Kanka ben böyle kaldım.
Ben de kaldım.
Zıng zıng diye vur.
Şu adamı atacağım.
Kanka bana niye böyle oluyor ya? Kanka ben bunu anlamadım.
Ahmet kazandık.
Dık ama dık dık.
Aşağı düş.